Sen top oynuyor musun peki Mustafa?
Hı?
Maç yapıyor musun böyle mahallede?
<laughs> Bir susun da pide yemeye gidelim amına koyayım diyor içinde var.
Ben sordum.
üç dakika sonra oradayız. Şimdi patatesli pide yemeye gideceğiz.
Nereye?
Tadal pide.
Ya oraya, oraya gitmeyelim ya.
Takipçiler söylemiş. Orası çok güzel dediler ama.
Çok güzel pide yapıyorlarmış ama Mustafa var ya, muazzam.
<laughs> Oranın nere olduğunu da bilmiyor. Oraya gitmeyelim diyor.
Merkeze gitmeyelim ya.
Çorba sever misin? Çorba da sevmiyor.
Şöyle orada
<laughs> Eser abi. <laughs> Hiçbir şey yiyemeden sadece ikisini yiyecekler değil mi?
İçersem altıma sıçarım.
<laughs>
Yok, bir şey olmaz.
Benim şu an burada tek güldüğüm kişi Eser abi. Çünkü Eser abi videoları gayet böyle sakin gider. Yani bilmeyenler için dükkan dükkan gezer, yemeğini yer. Hani bir videoda belki otuz restoran gezer, anladın mı? Şimdi çok farklı bir deneyimle karşı karşıya. <laughs>
Gaziantep'in de yemekleri çok güzel biliyor musun?
Ben sevmiyorum.
Katmer.
Sevmiyorum ben.
Yok, tamam.
Sevmiyorum.
Mustafa pidelerle arası
Ulan Eser abi ya. Ben video sadece Eser abiye güleceğim.
Trabzonsporluyuz. Galatasaraylısı da var, Fenerbahçelisi de var.
Ben Fenerbahçeliyim.
Burası Karadeniz mutfağı olduğu için çalışanlar da Karadenizli değil mi?
Evet. Abi size nasıl da iki kere yendik ama. Ben ilk e, şeyde Trabzon'a kaç yiyeceğim? Üç kere mi yendik?
Üç kere, aynen.
Üç, üç, üç kere değil, üç iki yendik.
Üç iki, üç iki yani.
Kadıköy'de de dört bir yendik. Ama Talisca nasıl çaktı ama Talisca? Nasıl çaktı? Anderson Talisca.
Zorbalıyor, pidecileri <laughs> zorbalıyor. Şimdi usta yumurta koyacak pideye. <laughs>
Kim bu arada?
Tamam.
İnce mesaj veriyor.
Evet, evet.
Mustafa, bu sene şampiyon Fenerbahçe olacak mı?
Olacak. Ya Galatasaray olursa?
Gönlümüz Fenerbahçe'den yana.
Ya Beşiktaş olursa?
Biz olacağız.
Fenerbahçe mi olacak şampiyon?
Evet. yirminci zamana ulaşacağız. dört yıldız olacak. Ondan sonra çayla, çayla kahveye dört tane şeker atacağım. Dört tane.
Biz her yılda bir şeker atıyoruz.
Her yıldızda bir şeker.
Evet.
Tabii. Çay.
Şu an üç üç şeker atıyormuş. dört yüz olunca dördüncüye atacak ha. Vay vay vay.
Evet.
Peki on yıldız olursa ne yapacaksın?
Evet, beş, on tane atacağım.
Fenerbahçe yani.
Çok olmaz.
O zaman beşe indiririm.
<laughs> Güzelmiş.
Beşe indiririm. Beşe indiririm.
Ha, her iki yıldıza bir tane atarsın bu sefer o zaman.
Yeter ki Fenerbahçe o kadar şampiyon olsun.
Mantıklı.
O kadar değil abi, on tane olur mu? Şeker komasına, şeker komasına girerim.
on tane sağ...
Şeker komasına girerim abi. Pideler nerede kaldı ya?
<laughs> Uyku açıldı açıldı.
Trabzon, Trabzon'dan geliyormuş pideler.
Ne? Trabzon'dan mı geliyor? Ne Trabzon abi ya? Burası İstanbul. Dedin abi, ben muhalif dedim ki, hani merkezden deli var ya, aynı ona benziyorsun dedi.
Evet.
Aynı ona gibi hareket ediyorsun dedi. O zaman sen ne yapıyorsun dedi. Dedim, tamam dedim. O zaman dedim. Ben seni onunla bir tutmayayım.
Ne dedi oğlum, ben anlamadım. <laughs> Ne dedi?
Mustafa ile evde konuştuk. Normalde patatesli aslında yiyecekti ama burada maalesef patates yokmuş. Ama bu da güzel.
Yardım edeyim mi?
<laughs> Ne yapıyor lan?
Oo, vallahi işini biliyorsun Mustafa. <laughs> Spagetti gibi. Bunu yalnız böyle biraz
Lan <laughs> çiğnemeden yutuyor lan.
tereyağına batırsan daha güzel olmaz mı Mustafa?
<laughs>
Şöyle iyicene batıracaksın böyle.
Ha?
Nasıl yiyeceğim?
Ben sana göstereyim, böyle böleyim mi? Şöyle ufak ufak bölüp bölüp şöyle batırıp batırıp. Bak peynirinden de şöyle alabilirsin Mustafa.
Hmm.
Heh.
Ha? Canım çekti ha.
Sebze olarak ne seviyorsun sen? Fasulye yer misin mesela? Yiyor musun evdeyken fasulye?
Yok yemiyorum artık.
Bamya yiyor musun?
Yok.
Bamya da yemiyorsun. Sevdiğin bir sebze yok mu?
Var.
Hangisi?
Patatesli bezelye.
Patatesli bezelye. Ha, güzel olur. Ha, anladım. Afiyet olsun. Doyduktan sonra aynen. <laughs> Müzik dinlemeyi seviyor musun peki Mustafa?
Kendimize...
Evet.
Kimleri dinliyorsun?
Hadi yine beni sev. Simge aşk, simge aşkın olayım.
Hande Yener.
Deniz Karyatı ya. Hasbe yarim.
Peki Fenerbahçe.
<laughs> Sıçtı amına koyayım.
Elinize sağlık.
Mustafa buyurun. Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun diyor ya bir de. Nasıl tepki vereceğini bilemiyor. Bak Eser abi ilk defa izliyorsunuz. Gidin önceki videoları izleyin. Ondan sonra bunu izleyin. Harbi çok güleceksiniz. <laughs>
Benle kız, benle kız kardeşim Fatma Adana Yüreğiliyiz.
Adana yüreği.
Evet, onlar orada doğdu.
Benle kız kardeşim Fatma Adana Yüreğiliyiz. De ki Mustafa ile kız kardeşim Fatma Adana Yüreğili'de doğdular. Ne Mustafa ile kız kardeşim Fatma Adana Yüreğili.
Mustafa ile kız kardeşim Fatma Adana Yüreği'de doğduğu için Adana Yüreğirli.
Mehmet Ali abi. De ki Mustafa ile kız kardeşim Fatma Adana Yüreğililer.
Mustafa ile kız kardeşim Fatma Adana Yüreğirliler.
Ha.
Ee, şeker kaç tane?
Şeker işi yapacak mısın? Çay içecek misin? Çay.
Üç tane.
Tamam, ben üç tane atıyorum hemen.
Üç tane.
Hemen atalım sana.
Ne?
Zorluyor zorluyor. Hala orada zorluyor. Bak gelmesini istiyor hala. <laughs> Yandan yandan. <laughs> Zehri bıraktı o şimdi. Tereyağı, kaşar. Anladın mı? O şimdi zehir gibi vurmuştur etrafa.
Kuştaşız çünkü.
Neyiz?
Kuştaş. Siz Kanarya, biz Kartal.
De ki siz Kanarya parçası.
Siz Kanarya parçası.
De biz de Kata parçası.
Biz de Kartal pençesi.
Abiyle.
Sizinki nasıl?
Biz, bizde de bu.
Ama biz onu neyle değiştireceğiz?
Mustafa yeter artık. Seni geğirmesine bence artık şey yapmaları lazım. Bunu iyice alışkanlık haline getirse her dakika geğirir oğlum ya.
Noktayı güzel koydum.
<laughs>
<laughs>
Buna müdahale etmeleri lazım bu arada. Bence her geğirdiğinde yapma Mustafa. Yapma Mustafa. Yapma Mustafa. Yapma Mustafa. Yapma Mustafa. Yapma Mustafa. Mustafa yapma. Mustafa yapma. Mustafa yapma. Yapma Mustafa. Yapma Mustafa. Artık bir yerden sonra bence o da alışır. Bir şekilde öğretmesi lazım yani ebeveynlerin.
Dedesiniz bize İsmail Gençer bize çok yardımcı oldu.
Dedesi, dedesi yine soy, İsmail amca gelin soyadı e, kaygısız.
Evet.
Zübeyde dedesi gelin.
Evet.
Ama İnce abla gelin soyadı Gençeli. Şöyle.
Evet, dedesinin soy ismi Kaygısız.
Yo de ki Zübeyde, Zübeyde, Zübeyde teyze gelin soyadı da kaygısız.
Zübeyde teyzelerin soy ismi Kaygısız.
De ki Zübeyde teyze gelin soyadı kaygısız.
Yapma Mustafa. Yapma Mustafa.
Zübeyde teyzelerin soy ismi Kaygısız.
Zübeyde teyze gelin soyadı kaygısız.
Zübeyde teyzelerin
Soy ismi kaybı.
Zübeyde teyze gelin soyadı kaygısız.
Zübeyde teyzegilin soyadı Kaygısız.
İnce abla gelin soyadı Gençeri.
İnce ablaların
İnce abla gelin soyadı Gençeri.
İnce ablagilin soy ismi
Soyadı Genceli.
İnce abla gelin soyadı Gençeri.
<laughs> İnce ablagilin soy ismi Gençeri.
İnce abla gelin soyadı Gençeri.
İnce ablagilin soy ismi Gençeri.
İnce abla gelin soyadı Gençeri.
<laughs> Soyadı soyadı.
İnce ablagilin soyadı Gençeri.
Soyadı Gençeli. Heh.
Oldu sonunda ya. Ben de rahatladım yemin.
Aynen sonra. Aynen öyle.
<laughs> Tamam.
Bazen böyle takılıyoruz tam diyeceğiz.
Öyle.
Oo. Oo. Oo.
Şimdi dondurma yemeye de gideriz.
Ulan Eser abi diye nereye düştük amına koyayım.
Serinleriz.
Evet.
Bu ne? Ne bu Mustafa? Ha, Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ha.
Ha, Allah razı olsun mu diyormuş. Ben de Ali Rıza kim diyorum la.
Peki sana bir soru sorsam, Fenerbahçe'ye bu sene kimin transfer olmasını istersin Mustafa?
Neymar.
Ronaldo? Messi?
İstemiyor.
Keşke bize Osimhen gelse.
Baba geliyor mu? Külahta mı istersin yoksa şeyin içerisinde mi? Kapın içerisinde mi?
Tamam, kase olsun.
Şimdi bak Mustafa, şurada şurada bak.
Çeşitlerimizi görelim mi? Mustafa bak ne istiyorsan burada var.
Sütlü çikolata, karamel, limon.
Çikolatalı istiyorum. Bir de sade süt.
Çikolata, karamel, sade süt.
Evet.
Şimdi diğer meyvelerden istemiyorsun.
İstemiyorsun değil mi onlardan?
Yok, istemiyorum.
İstediğin kadar koyabilirsin bu arada.
Tamam. Bir de böğürtlen istiyorum, çilek istiyorum. Bir de şeftali istiyorum. Bir de kavun.
Kavun, şeftali, böğürtlen.
<laughs> Dur kaç tane oldu lan dur. Sığmaz ona.
Kavun, şeftali, böğürtlen, çilek, karamel, çikolata, süt. Çok değil mi?
Evet. Şefaatime sıçmam.
Yok.
Kendimizi zorlamıyoruz. Yiyebildiğimiz kadar yiyeceğiz.
Aynen. Kararlı bir şekilde yedikten sonra.